Her gün Tek Maç TV'den herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni bir müsabakayla karşınızdayız. Bir süre ara vermek zorunda kalmıştım sağlık problemlerimden dolayı. Bu ara verdiğimiz süreç için kusura bakmasın arkadaşlar, özür dileriz. Bu süreçte bizlere destek olan, beğenileriyle, yorumlarıyla destek olan arkadaşlara da teşekkür ederim. Bu arada Selim Demir kardeşimiz bizleri onuru etti biliyorsunuz. O Selim abimizin, Selim kardeşimizin kanalından gelen arkadaşlarımız var. Onlar da hoş geldiler, sefa getirdiler kanalımıza. Umarım hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz. Yani kendi kanalında nacizane bizleri onur etti. Tavsiye etti kitlesine. Kendi kitlesi biraz daha büyük. O yüzden kendisi de sevdiğim bir kardeşimdir. Sağ olsun, var olsun. Oradan gelenler de dediğim gibi hoş geldiler, sefa getirdiler. Başımızın üstünde yerleri var. Şimdi arkadaşlar bugünkü müsabakamız Antalyaspor Fenerbahçe. Süper Lig'de uzun süreden beri çok maç vermiyordum. Bu defa bu Süper Lig maçı alayım dedim. Çünkü hani oranı hoşuma gitti benim maçın. O yüzden bu maçı hedef seçtim arkadaşlar. Yani bu tip oranı güzel olan müsabakalarda böyle maçları değerlendirmek lazım. Ben böyle kupon yapıp da işte şunla şunu oynayın, bununla bunu oynayın, ikili üçlü yapın falan filan insanlara bunları önermeyi çok sevmiyorum. Ha yapılamaz mı? Yapılabilir ama işte kupon yaptıkça 2 maç, 3 maç, 4 maç olduğunda ister istemez bir tanesinde yanılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 maç biliyorsun, atıyorum bir tanesini bilemediğin zaman güme gidiyor. Ben genelde tek maç taraftarıyım. Tek maçta oranı güzel yakalayacaksın. 1.60'lardan, 1.70'lerden, 1.80'lerden en azından 1.30, 1.40 bile olsa yüklü basacaksınız arkadaşlar biraz. Çünkü banko maçları bulacaksınız böyle. Benim taktiğim hep böyle gidiyor. Yani benimle kazanan arkadaşlar da bu şekilde kazanıp gidiyorlar. O yüzden nacizane tavsiyem bu tip böyle güzel maçları yakalamak önemli olan. Şimdi Antalyaspor Fenerbahçe müsabakası için Şimdi Antalyaspor kötü gidiyor biliyorsunuz. Başakşehir'e yenildi 2-0. Hadi Başakşehir neyse, hani ligin üst sıralarında güçlü bir takım. Hani çok böyle güçlü olmasa da ligin ortalamasına göre güçlü bir takım. Tamam, eyvallah, Başakşehir'e yenildin. Ankaragücü'ne de yenildi biliyorsunuz. Yani düşme hattındaki Ankaragücü'ne de yenildi. Çünkü Antalyaspor eski Antalyaspor değil. Hani güç olarak evet, eskiden fırtına gibi bir Antalyaspor vardı. Büyük takımların korkulu rüyası, Galatasarayların, Fenerbahçelerin falan ama bu dönem öyle bir Antalyaspor göremiyorum ben bir süreden beri arkadaşlar. Umarım zaten siz de farkındasınızdır Antalyaspor'daki bir durgunluğun, bir şeyin, kötü gidişatın. Fenerbahçe'de yani fena gitmiyor. Arada bir Trabzonspor mağlubiyetini saymazsak genel itibarla temposu iyi. Yani şey olaraktan kondisyonu iyi yani Fenerbahçe'nin. Top Antalyaspor'un yarı sahasında oynanacak diye tahmin ediyorum ben. Maçın 90 dakikasının en az 80 dakikasında benim tahminimce Antalyaspor'un yarı sahasında Fenerbahçe'nin sürekli pres halinde götüreceği bir maç halinde gidecek diye düşünüyorum. Ha, sürpriz çıkmaz mı? Çıkabilir. Antalyaspor bastırmak istemez mi? İsteyebilir ama yani Fenerbahçe karşısında şansı çok zayıf. Yani ister istemez belki bir gol bulsa bile Antalyaspor, ki ben o bir golü de riskli görüyorum. Yani atıyorum bir gol atara falan kolay kolay oran düşünmüyorum. Yani çünkü Fenerbahçe'ye gol bile atamayabilir Antalyaspor. Çok o kadar gol yollarında etkili bir takım da değil biliyorsunuz. Yani Fenerbahçe'nin presiyle ben daha çok defansa çekileceğini düşünüyorum. Mümkün olduğunca yani. O yüzden de bir gol bile bulamayabilir. Fenerbahçe'de en azından 1 veya 2 golle bu maçı alacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ha, çok gollü geçer mi? Hani belli olmaz. Belki ilk yarıda 2-0 gibi ya da işte 1-0, 2-0 gibi sonuçlarla ilk yarı biterse ikinci yarı 3. 4. golleri denemek isteyebilir Fenerbahçe ama ilk yarı gollü bitmezse ikinci yarın en azından 1 veya 2 gol bulmanın peşine düşecektir bu defada.
Onun için kaç gol biteceği, gol tahminine çok girmek istemiyorum. Yani ama Fenerbahçe'nin eninde sonunda 90 dakikanın sonunda bu maçı alacağını düşünüyorum. Arkadaşlar oranı da güzel. Bakın 1.58 oranı var. Fena da değil yani. Nacizane tavsiyem bu oranı kaçırmayın arkadaşlar. Yani bunu değerlendirin. Tabi benle aynı fikirdeyseniz siz de böyle düşünüyorsanız kuponlarınızda yer verin. Veyahut da benim taktiklerimdeki gibi tek maçlara yüklü basaraktan değerlendirin arkadaşlar. Tabi yine dediğim gibi tercih size ait. Siz nasıl addederseniz, nasıl tercih ederseniz kuponlarınızı öyle oynayacaksınız. Bunlar sadece bizim öngörülerimiz. Sadece tecrübelerimizden dolayı öngörülerimiz bu şekilde. Hani bazen biz de ters köşeye yatabiliyoruz. Bazen biz de bilemiyoruz ki olacak şeyler. Bunlar futbol yuvarlak. O yüzden siz yine en mantıklısını düşünüp taşınıp kendi mantığınızla karar verin arkadaşlar. Ama bizlerden de ufak tefek tüyoları göz önünde bulundurun. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla bizleri desteklerseniz bizleri çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda ben bir Telegram kanalı açacağım. Oradan da Telegram kanalımızdan da bir sürü arkadaşlarımıza şey de vereceğiz. Ekstradan böyle banko maçlardan böyle daha güzel kuponlar da yapacağız. Yani kupon değil aslında da daha banko maçlardan böyle Telegram grubundan da faydalandıracağız arkadaşlarımızı. Ama bu 1-2 hafta içinde başlanacak. Bunun temellerine başlayacağız Telegram grubumuzun arkadaşlar. O yüzden Telegram grubumuza gelmek isteyen olursa yorumlarda kendini göstersin, oradan belirtsin. O grubun ufak ufak böyle şeylerini atarken oradaki arkadaşları ekleyelim oralara. Bilginiz olsun arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizleri dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu akşamlar arkadaşlar.